Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölümlerde neler olacak? Merak dolu bölümleriyle herkes ekranlara kilitleyen Emanet dizisinde Yaman ve Seher arasında sular durulmuyor arkadaşlar. Gerçekleri öğrenen Seher Yaman'ı affetmeyecek. Yaman'a sana güvendim diyecek arkadaşlar. Seher'in güvenini yıkan Yaman bakalım neler yapacak. Yeniden Seher'in güvenini kazanmak için Yaman hangi işler görecek arkadaşlar? Merak dolu bölümleriyle izleyicileri ekrana kilitleyen Emanet dizisinin en özel ve en güzel bölümleri bizleri beklemektedir. Bizden bu kadar. İyi seyirler.